Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün halama gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Korona sebebiyle uzun zamandır görüşemiyorduk. Şimdi biz arabaya gideceğiz. Arabada da yolculuk yaparken de bir kısmını yolculuğumuzun çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. <laughs> Miraç da burada. Evet arkadaşlar, o zaman arabada görüşürüz.
Ay yine oldu. Manzarayı çek anne. Dur dur manzara. Çek çek anne çek. Manzarayı.
Arkadaşlar biz şu anda halamlara geldik. İçeri girdiğimizde de size bir kısmını çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar halam şimdi bize yemekler hazırladı. Birazdan tadına bakacağız. Çok güzel gözüküyorlar. Bize özel. Evet arkadaşlar, şimdi taş boyası boyama yapacağım. Taşı boyayacağım. Boyalarımızı şu şekilde göstereyim. Yeşil boyamız var. Maviye de benziyor. Siyah var. Mor var. Lila rengine benziyor. Lila yani. Pembe var. Ten rengi var. Bu şekilde renklerimiz var. Ben şimdi bunlarla birlikte taş boyayacağım. Sarı boyamız var. Siyah boyamız var. Taşımız var. Burada da kasemiz var. Şimdi ben çiçek çizmeyi düşünüyorum taşın üstüne. Ben boyamaya başlıyorum o zaman. İlk önce sarı boyamı dökeceğim. Evet arkadaşlar, boyamaya devam ediyorum. Şimdi şöyle oldu. Sonra halini de sizlere çekeceğim. Şimdi ortasını siyah yapacağım.
Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, boyamaya devam ediyorum. Çok güzel gidiyor. Şu anda çiçeğimin bir tanesini yaptım. Şimdi yapraklarını yapacağım. Yeşil boyamı hemen alıyorum. Şimdi yeni bir çiçeği yapıyorum arkadaşlar. Birinci çiçeğim bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, ben boyamaya devam ediyorum. Yeni çiçeğim pembe renk olacak dediğim gibi. Şimdi pembe boyamı dökeceğim. Şimdi içini yine siyah renge boyayacağım. Yapraklarını da yeşil renge boyayacağım. Son bir çiçek daha yapacağım. Sonra güneş, bulut falan yapacağım. Eklemeler yapacağım. Bu çiçeğim lila rengi olsun istiyorum.
Teyze anneciğim bir şeyler.
Son halini sizlere göstereceğim. Son çiçeğimi de yapıyorum. Evet, çok güzel oldular. Şimdi arkadaşlar şimdi çim yapacağım yerlere. Çimenler yapıyorum yeşil yeşil. Böyle böyle. Son halini sizlere göstereceğim şu an. Bu şekilde gidiyor. Çim yapıyorum. Bu kadar çim yeterli. Şimdi üstüne kelebekler falan yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Kelebeğin rengi ten rengi olsun. Bunu hiç kullanmadık yani. Arkadaşlar kelebeği kırmızı renk yapmaya karar verdim. Kırmızı rengimi döküyorum. Evet. Şuraya bırakayım. Şimdi fırçamla kelebeğimi yapıyorum. Arkadaşlar şimdi kelebeğimi ben çizdim. O anı çekmek istemedim. Şimdi içini boyayacağım. İçini de demin gösterdiğim bu renkten boyayacağım. Ten rengine benzeyen bu renk boyayacağım. Çok güzel bir resim oldu şu anda. Son halini sizlere göstereceğim. Canınız sıkılmasın diye hızlı olmaya çalışıyorum. Çok güzel oluyor. Kelebeğimizin içini boyuyorum. Şimdi çok azıcık daha hatta şöyle. Evet arkadaşlar, kelebeğimizi de şu anda yaptık. Şimdi bir güneş yapmak istiyorum. Hatta güneşin etrafına turuncu bir şekilde ışınlarını yapmak istiyorum. Güneşi sarı renk yapacağım tabii ki.
Şimdi güneşimi çizeceğim. Güneş çizmek birazcık zor oluyor taşa. Şöyle. Güneşimi boyadım. Taşa dediğim gibi resim çizmek birazcık zor oluyor. Şimdi etrafına bu şekilde turuncu ışınlarını yapacağım. Turuncu rengimi o yüzden sıkacağım. Turuncu rengimiz. Şimdi bu şekilde ışınlarını yapacağım. Evet arkadaşlar, yani böyle oldu. Dediğim gibi taşa resim çizmek zor olduğu için bu kadar çizebildim. Yorumlara beğendiniz mi beğenmediniz mi yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, taşımız bu şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi sizlere halamın balıklarını göstereceğim. Bakın çok güzeller. Halamın balıkları. Ha, bir sürü bir sürü arkadaşlar. Minnacık minnacıklar, çok tatlı değiller mi? Burada yanında hatta bir tane daha var sanırsam. Hayır, o boş akvaryum. Çok güzel. Şimdi halam saçımı ördü arkadaşlar, bu şekilde göstereyim. Çok güzel balıklar. Çok sevdim ben. Hayvanları biliyorsunuz ki çok seviyorum. Oktay amcamlar da tavşanı, kuşları. Ay çok tatlılar. Bu şekilde de göstereyim. Çok tatlılar, minik minik. Bugün halamlara çok güzel bir gün geçirdik. Bakın çok tatlılar. Dibinde de taşlar falan var bu şekilde. Çok tatlılar. Çok güzeller, çok tatlılar. Ellerimde boya olmuş değil mi? Boya yaptık ya. Yıkarım şimdi. Balıklarımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz şimdi halamlardan artık evimize dönüyoruz. Arkadaşlar biz evimize döndük. Giderken çok mutluyduk ama şimdi dönerken birazcık hüzünlü oldu dönüşümüz. Çünkü halamı ben çok seviyorum, ondan ayrılmak istemiyorum. Ama evimize her türlü gelecektik yani. Şu anda evimize geldik. Artık da videomuzu daha sonlandıracağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.